Ay kanka bu oyunlar çok güzelmiş. Evet kanka. <gasps> Kankalar kankalar yeni bir kız gelmiş ama fakir. Aa, hemen yanına gidelim. Evet koşun. Sen kimsin ya? Bizim okulumuza nasıl geldin? Sen zengin okuluna gelemezsin. Ya ama ben okulumu kazandım. Ya bana ne okulunu kazandıysan ya? Kanka gel, yeni bir kız gelmiş. Tamam kanka gel kanka. Merhaba, arkadaş olalım mı? Olur, senin adın ne? Benim adım Ayşe. Benim adım Gül. Gülceren. Çok memnun oldum. İstersen ben sana biraz kıyafetlerimden verebilirim. Elbette. O zaman gel benim evime. Tamam arkadaşım. Hadi geçelim. Ama benim biraz karnım aç. O zaman sana yemek alalım. Seç, ne yiyeceksin? <gasps> Taco. Ama taco yerine bunu yiyeceğim. Tamam gel arkadaşım. Geçelim. Arkadaşım burada çok güzel yiyecekler var. <gasps> Aa, aa. Bunlar ne arkadaşım? Zengin yemekleri sen hiç mi yemedin? Evet. O zaman gel istediğini seç. Bu taco mu? Bakayım. Yok, sevmedim. Çok güzel bunlar, yiyeceğim mi? Bu ne? Ya bilmem, sana beslenme çanta da vereceğim. Gelin arkadaşım, sana beslenme çantamı vereyim. Benim beslenme çantam bu. <gasps> Çok güzelmiş. İçine yiyeceğimi koyabilir miyim? Elbette koyabilirsin. Bu artık senin. <gasps> Teşekkürler. Ben de en büyük hayalimdi bu. Ama elini alamazsın yani. Ay biraz. Burada kalıyorlar. Tamam hadi beni evine götür. Tamam arkadaşım. <gasps> Arkadaşım burada ne güzel bir ev. <gasps> Çok güzel yiyecekleriniz var. Tadına bakabilir miyim? Ya annem yapmıştı ama izin verirse bak. İzin verirse demiştim. Niye bakıyorsun? Özür dilerim. Neyse gel hadi benim. Anne bu kim kızım? Anne bu benim arkadaşım. Yeni geldi okula. <gasps> Memnun oldum bu ki. Sana oyuncaklarımla da oynatayım. Hadi gel üst kata. Benim odam üst katta. Gerçekten mi? En büyük hayalim benim oyuncak odam olması. Oyun odam. Burada sihirli şeyim var ama sahte para. Hem Sana yeni aldığım kıyafetten vereyim. Seç al. Ben bunu beğendim. Aa, sana çok yakıştı. Al istersen bu çantayı da. Çok yakıştı arkadaşım. Sana pembe ayakkabılar da vereyim. <gasps> Arkadaşım çok yakıştı. Teşekkürler. Bak bu da olur mu? Yok, sevmedim. Beni şeye götürür müsün? Saç yaptırmaya değil mi? Evet evet. Hadi gel götür beni. Giderler. <gasps> Aa, Engin amca. Bana ay, arkadaşıma saç yaptırıyor. Tabii. Ama benim yaptırmayacağım. Ben erkek saçları yapıyorum. Of tamam. Ee, merhaba abla. Buyurun çocuklar. Siz kaç yaşındaydınız? Ben sekiz, ay dokuz. Ben de dokuz. O zaman saçınızı yaptırabiliriz. Seç arkadaşım, yaptır. Arkadaşım bu çok güzelmiş. Saçını da bence boyatalım. Bence de. Arkadaşım bu pek sevmedim. Bunu sevmedim. Bunu sevmedim. Arkadaşım sen de hiçbir şey sevmedin. Bu. Ha, af bu. Tamam bu evet. Biraz tarakla geçelim. Tamam yeterli bu kadar. Gelin saçınızı kurutalım. Erkek saçında kız saçları var mı? Yok. Tamam. Su alabilir miyiz? Ay ne kadar tuttu? Su alma arkadaşım, ben sana özel yerden alacağım. Tamam arkadaşım. Ee, bu kadar. Tamam. Hadi gel arkadaşım, oyuncak almaya gidelim. Yuk- Ay yukarı çıktık. Arkadaşım sana biraz makyaj yaptıracağım. Birinci kata. Arkadaşım sen buraları çok güzel biliyorsun. Teşekkürler arkadaşım. Arkadaşım hızlı gel kapanır. Arkadaş. Arkadaşım buraya ben bayıldım. Teşekkürler arkadaşım. Sen de bir zengin kızsın. Saç yaptır. Hmm, ne alsam? Arkadaşım bu çok güzelmiş. Evet sana çok yakıştı ama bulutluyu da denemek istiyorum. Kalp. Arkadaşım bence en güzeli patili gibi. Böyle istiyorum. Tamam. Gel bakayım arkadaşım.
Ne istiyorsun başka buradan? Arkadaşım çok tatlı bir şey ama tatlı ama kötü, bedava, ucuz. Pahalı şeyler seç. Tamam arkadaşım. Portakalda da varmış. Arkadaşım ben buradan bir şey istemiyorum. Tamam arkadaşım gel bakayım. Burada da saçlar var. Buradan da yaptırabilirsin. Çok güzel saçlar varmış. Yok bunu beğenmedim. Bu? Bu çok güzel. Hem kombinime de uydu. Bu saç modeline bakabilirim. Bu çok uydu bana. Fiyonkta takalım isterseniz. Evet. Çok yakıştı abla. Bunlar çok güzel oldu sana. Hı. Süt ikram edeyim size ben. Ee, bir sana, bir sana, bir sana. Teşekkürler. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşım teşekkürler her şey yaptırdığın için. Rica ederim. İyilik yapmak çok güzel. İyilik yapan iyilik bulur. Görüşürüz.